Beyler hepinize selamünaleyküm. Ne haber, iyi misiniz? Ben iyiyim. Uzun bir aradan sonra tekrar geldim ama çok güzel modda geldim arkadaşlar. Bence hepinizin seveceği bir mod olacak. Ee, zaten öyle bellidir. Biraz ekrandan gözükmesi. Arkadaşlar e, bence ben çok beğendim. Siz de beğenirseniz ne mutlu bana. Ee, beyler bir de ayarlar falan değiştirdim. Çok uzun zaman geçti. Telefonda değişti. Ee, bilemiyorum. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar bakın ilk yapacağımız şey şöyle şey geçelim, hayat şey yapalım. Bakın mod çok şey ekliyor oyuna. Bakın şu yanındaki gördüğünüz şey var ya, ona bastınız. Ondan mesela şu diyelim. Tamam, buna bastınız. Şu altta şöyle bir şey çıkıyor. Şu şu şeye bakın. Alta bakın. Sadece bunlara basıyorum. Sadece bak. Şöyle doluyor. Mesela bak. Sağ çektim, böyle buraya geliyor. Böyle doluyor. Sol altta zaten şey falan görüyorsunuz. Saati, pusulayı. Pusulayı yön çeviriyor mesela bakın. Gördüğünüz bir şey, şey var. Gözükmez şu an, hayatta kameradayız. Onu da göstereceğim. Ee, şimdi arkadaşlar bunu kapattık. Mesela şu sağ alttaki şeyi kapatıp açabiliyoruz İstediğiniz zaman. Pusula zaten açık. Şeye bastık mı o pusula da açılıyor. Sol altta. O ne işe yaradığını bilmiyorum. Gece görüşü var arkadaşlar mesela. Bakın şu an hiçbir şey gözükmedi ha. Mesela durun. Şöyle alta inelim. Ee, şu bloğu alalım. Kapatalım üstümüzü. Hiçbir şey gözükmüyor. Bak şöyle yapıyorsun, kör oluyorsun oğlum. Cennete gitmiş gibi sanki. Bakın. Körsün, kör gibi, öyle kör gibisin. Bakın düşürebilirsiniz. Kapkaranlık yapabilirsiniz istiyorsanız. Gördüğünüz gibi. Oğlum cennetin yolunu bul. Düşürelim tabi. Ben normal kullandım zaten bu. Daha düş düşükleri var arkadaşlar. Şimdi sağ alttaki şey ne işe yarıyor diyeceksiniz. Direkt şu, şuraya bastık, tamam mı? Şuraya bastık. Mesela şuraya şu toprağa koyuyor. Bakın sağ altta. Orada da o gözüküyor mesela. Çok güzel bir özellik. Yani bastığınız mı bir şey olmuyor, merak etmeyin. İstediğiniz gibi her şeyinizi yapabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey göstereceğim bakın. Şurada sadece elinizi şuraya koyduğunuz yerim sürükleyin yeter. Sürüklüyorsunuz, o istediğinizde götürüyor. Zaten ekran dokunma şeyinden görürsünüz.
Bak böyle sürüklüyorsunuz, o istediğinize götürüyor. Mesela böyle işinizi kolaylaştırabilir. Sevdiğim bir özellik daha var arkadaşlar. Burada mıydı? Ha yok. Bak arkadaşlar şu F bir çok güzel bir özellik. Mesela sinematik bir çekim alıyorsunuz. Bakın bir çekim alacaksınız. Böyle gösteriyor. Kurtulmak için de alt kısmı. Mesela yaptığınızda gösteriyor. Bakın şu alt kısım. Basıyorsunuz kurtuluyorsunuz. Çok güzel çekim almak için. Şu an bu bende açık değil çünkü bende olmadığı için, ama sizin telefonlarınızda açık olabilir, haberiniz olsun. Şimdi ise arkadaşlar şuna bakın. Tab bu. Bu tab mesela bak. Şu an tek ben varım dünyada. Şimdi or-, oradan direkt yani şu ayarlara basmadan görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ayarlar demişken ayarlara bir girdik. Bakın şu grafiklere falan. Yani görünmeye bakın. Güzel değil mi? Dünyam var, şeyim var. Şimdi arkadaşlar bakın. Direkt göstereyim. Şu alt, sol alta bakın. Şuradan üst değiştirme yeri var. Sağ üstte bakın. Mesela şu var. S S almak için. Mesela sonra ee, söyleyeyim abi şu var. Çok sevdiğim bir yer var. Buraya bastınız mı arkadaşlar? İstediğiniz şarkıyı çalabilirsiniz. Şey olabilir. Lava lava lava. Ç ç ç ç ç ç. O da olabilir. Bakın. La la la. Çok güzel arkadaşlar. Mesela şuradan sağ üstten, sol üstten play random'a basabilirsiniz. Veya sıkıldıysanız random'dan, yani kendisi seçiyor. Sonra istemiyorsunuz stop play random'a basabilirsiniz. Şuradan da diski arayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ee, yani iki saat ayarlara girmenize gerek kalmayacağız. Şimdi ayarlara basıyoruz arkadaşlar. Şimdi ayarlara bakın. Şöyle. Yani daha iyi gözüküyor bana, bana göre. Zaten ben de modu kullanıyorum. Bakın arkadaşlar. Şurada ayarlar böyle gözüküyor. Burada da isterseniz tekrar aynı yer var. Yani diyor ki oyun, oraya iki saat girmene gerek yok diyor. Anladın mı? Bakın burada sürümü de gösteriyor hatta. Dünya simgesini falan seçim falan. Çok özellik var. Gördüğünüz gibi. Hadi hadi şarkı. Hemen şarkıyı durduralım.
Tamam. Evet arkadaşlar, ee, modumuz çok güzel mod bana göre. Bakın zırh yerine bastığınızda zaten şeyler oluyor. Hatta isterseniz bir zırh da giyelim. Böyle bir elması yere. Bakın. Pap pap. Ya nasıl söyleyeyim? Pasparlak. Bak. Önümü göremiyorum. Süpermen miyim? Neyim oğlum ben? Çok değişik bir olay ya. Böyle bir kere basınca zaten kendisi düzeliyor. Tekrardan yere basalım. Eksi, eksi, eksi. Gördüğünüz gibi kendinize böyle eşya yapabiliyorsunuz. Çok güzel mod bana göre şu. Ben bundan sonra kullanacağım, haberiniz olsun. Ee, şimdi modun yapılışına geçelim arkadaşlar. Devam ki. Beyler, M C P L uygulamasına giriyorsunuz. Tamam mı? Gösteririm isterseniz uygulamayı da. Şuradan bakın alta indik mi zaten modun ne işe yaradığını gösteriyor. Benim göstermediğim çoğu şey de var bu arada. Sol üstte falan bakın çok şey var. Ee, bu arada ben onları şey yapmadım. Sol üstte açılıyordu. Ben unuttum, onu gösteremedim. İsterseniz gösterebilirim modda. Şurada tab var zaten. Tab'ı da görebiliyorsunuz. Çok şey bulmaktadır. Bunu isterseniz şeyden açabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ee, neydi adı? Yani sunucularda da açabilirsiniz. Birisi mesaj attığında sol altta geliyor. Onu da göstermeyi unuttum, özür dilerim. Kırdığınızda falan da şu durabilir. Yani F P S'ini artabiliyor. Böyle arkadaşlar özellikler var. Şimdi başarım kazandığınızda da üst tarafta başarını gösteriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, benden bu kadar yorum. Mesela şunu da göstermeliyim. Sandığı açtığınızda şöyle bir şey oluyor. Ben çok şey göstermemişim arkadaşlar, özür dilerim. Ee, şu an bende olmuyor. Benim bir şey yapmam lazım. Klasik yapıp alta indirmem lazım onun olması için. Ben klasik yapmadığım için alta indirmedim. Bakın çok şey değiştiriyor arkadaşlar. Yani kendiniz gelip buradan görebilirsiniz. Bakın ticaret falan yaptığınız mı gösteriyor. Zaten en sevdiğim o özelliklerden biri o Dix vardı ya. Çok güzel. Buraya Twitter adresleri falan. Download'a basıp yükleyebilirsiniz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Görüşürüz diliyorum. Bay bay. Çok mod gelecek bunlarla alakalı. Görüşürüz.